Atatürk heykeliyle sorununuz varsa Allah sizin belanızı versin.
Merhaba dostlar. İstanbul'un Bağcılar ilçesinde okul bahçesinde 4 çocuk metal çöp kovasını Atatürk büstüne fırlattı. Bugün görüntüler üzerinde 4 çocuktan 3'ü gözaltına alındı. Diğer çocuğu yakalama çalışmalarının sürdüğü öğrenildi. Ya bu nasıl bir zihnin ürünü? Gerçekten aklım almıyor. Bir ülke düşünün ve o ülkede belli bir grubun o ülkenin kurucusunu sevmediğini, hatta bazılarının bırakın sevmemeyi bir de nefret ettiği, kin duyduğu, bu 4 çocuk gibi çöp kovası fırlattığını, büstlerine, heykellerine saldırdığı, tekme attığını düşünün. Bak bunu sadece Atatürk için söylemiyorum dostlarım. Başka bir ülke için düşünsenize bir sallıyorum. Şu anda tamamen perspektif bakalım. ABD'yi kuran General George Washington'ı Los Angeles'ta taşladıklarını, onun büstlerine sürekli belli aralıklarla saldırıldığını bir düşünsenize. Dışarıdan biri olarak ne kadar garipseriz değil mi bu durum? Lan bu dünyanın hiçbir yerinde normal değil abi, bak değil. Her yerde anormal bir durum. Çok kötüsünüz. Bak acayip iğrenç yaratıklarsınız siz. Bunu yaptıranlar, buna sebep olanlara söylüyor. Bağcılar İştaş İlkokulu'nda meydana gelen bu olayda yaşları 12 ile 15 arasında 4 çocuk kapalı olmasına rağmen okul bahçesine giriyor. Bir kere kapalı olmasına rağmen niçin okul bahçesine girer bir çocuk? En fazla oyun oynamak için değil mi o yaşta? Ne yapacaksınız başka? Toplanıp ülke meselesini falan mı konuşacaksınız? 12 yaşındasınız sonuçta değil mi? İçlerinden biri metal çöp kutusunu alarak okulun bahçesinde bulunan Atatürk büstüne yönelmiş. Daha sonra da fırlatmış işte. Lan biz de çocuktuk. Biz de o yaşları geçtik. Hiç o yaşta öyle şeyler yapmadık. Andımızı okurken tüylerimiz diken diken olurdu bizim. Yine İstiklal Marşı'nda da keza öyle. Biz okulun bahçesine ancak top oynamaya falan girerdik. Arkadaşlarla çift kale maç yapardık. Kimin aklına gelir bu? Nasıl bir zihniyetin ürünü? Dostlarım ben kesinlikle bu çocukların birlikte karar alıp hadi Atatürk heykeline çöp kovası fırlatma oyunu oynayalım, challenge yapalım, en sert fırlatan oyunu kazanır diye bir oyun uydurduklarını <laughs> falan düşünmüyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Ya bu çocuklara birileri böyle yapın dedi ya da ailesinde gerçekten sıkıntı var. Yani ailesinin atamızla ilgili bir sıkıntıları olabilir. 13 yaşındasın ya da 13 yaşındasın lan. Bu yaşlarda bu Atatürk düşmanlığı nereden geliyor abicim size? Mesela reşit olsa, orta yaşlı falan olsa diyeceğim ki birileri bunun beynini yıkamıştır. Katıldığı dernekler Atatürk'ü sevmediği için işte bu da onlarla yata kalka bu seviyeye gelmiştir diyeceğim. Ama lan çocuk bunlar daha. Yani insanın aklı almıyor. Ailesi dışında nereden alabilir bu kini, öfkeyi? Kimler bu çocukları böyle düşman yetiştiriyor? Benim de 5 yaşında minik kuzenim var mesela. Atatürk'ün fotoğrafını gösterince kim bu diye sorunca Atatürk diye bağırıyor ve çocuğun gözleri neşeyle doluyor. Biz böyle öğretiyoruz çünkü. Yoksa nereden bilecek bu çocuk ata sevgisini? Atatürk olmasaydı bu Atatürk düşmanları bugün Atatürk'ü mumla arayacaklardı. Ama bunu bir türlü kabul edemiyorlar, idrak edemiyorlar maalesef. Beyinleri almıyor çünkü. Tıkanmış beyinleri. Zihinleri yosun bağlamış bunların. Adamların beyin renci bu kadar. Yani yapacak bir şey yok dostlar. Daha fazla almıyor. Bu ülkede poponuzun üstünde rahatça oturabiliyorsanız bu kuşkusuz atamızın sayesindedir. Keşke Yunan galip gelseydi diyen Mısıroğlu hocanızın sayesinde değil. Bunu beyniniz artık alsın. Sokun bunu beyninize. Atatürk camileri mi kapattı da sen bir Müslüman olarak düşmanlık ediyorsun? Bugün dindar geçinen ve Atatürk'ü sevmeyenlere özellikle soruyorum bunu. Ne diyor Mısıroğlu? Yunan galip gelseydi. Lan Yunan galip gelseydi sen fesini takıp Müslümancılık oynayabilecek miydin? Ya da Atatürk'e kötü sözler sarf edebilecek miydin? Ya da onun talebelerine, onun izinden gidenlere soruyorum bu soruları. Zaten öldü kendisi. Ne yapacaktınız? En fazla papaz olurdunuz herhalde değil mi? Onlardan olmak zorunda kalırdınız o zaman da. Sizin gibi Atatürk düşmanlarının cidden beyni yok. Sizde akıl denen bir şey yok. Zerresi yok hem de. Bak ama şuna emin olun. Bir gün gerçekten Atatürk'ü Çok arayacaksınız. Çok iyi anlayacaksınız. Mumla arayacaksınız. Fakat umarım o zaman iş işten geçmez. İş işten geçerse dizinizi döve döve dizinizi kırarsınız çünkü. Neyse, çok sinirli bir podcast oldu dostlar. Ama çok doldum yani, yapacak bir şey yok. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Yorumu da size bırakıyorum. Hoşçakalın.